Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir video hazırladım. Sevilen oyuncularımız Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den harika videoyu sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Değerli Özge Yağız ve Gökberk Demirci severler. İkilinin aşk dolu fotoğrafları herkes tarafından beğeniye sebep oluyor.